Kafam nerede?
Ne arıyorsun?
Kafa.
Nerede acaba?
Kafa.
Bulamadım ben topunu. Bir gel bakayım sen. Gel ben bulacağım gel. Gel sen.
Ben topa.
Ben bulacağım topunu şimdi senin.
Buradan nerede?
Bulacağız.
Ne?
Şimdi dur bakalım bakalım. Kaydırağın altına bak bakalım orada mı? Kaydırağın altına bak bakayım orada mı? Heh. Köpek yogini at. Kaydırağın altında ne var ki? Aa bak şimdi havalar serin ya. Böyle eşortman giydin onunla rahat kayabilirsin oradan. Aa bak yapışmıyor bacakların. Değil mi? Bak PisiGul de seni seyrediyor Demir. Bak nasıl seyrediyor PisiGul seni anneanneciğim. Gördün mü?
Pisigül.
PisiGul sakın Pisigül'ü kaydırmaya kalkma oradan düşürürsün.
Akşam anneannesi pizza.
Ne yapayım Pisigül'ü mü alayım?
Pizza.
He alayım ne yapayım anneannem Pisigül'ü aldıktan sonra?
Pizza. Pizza.
Heh. Sanki PisiGul ben almaya gidince gelecek mi zannediyorsun?
Pizza.
Sen al bakayım alabilecek misin? Bir de sen de ne istersen.
Anneannesi pizza bana.
PisiGul gel beraber kayalım kaydıraktan de.
Pizza bana. Pizza bana.
Şu emziği niye hep ağzında tutuyorsun? Neden o emziğini hiç çıkarmıyorsun sen? Emzikli misin sen? Emzikli yakışıklı mısın sen? <laughs> O kaçıncı emziğin Demir senin? Kaç tane var anneannem emziğin? Say bakayım. Bir, iki. Kaç tane emziğin var göster bakayım. Kaç tane emziğin var aşkım?
Pizza bana. Anneannesi pizza bana. Anneannesi pizza.
Nasıl alayım anneanneciğim bak ama bu beni yer şimdi.
Pizza.
Bak bak yiyor beni. Ay yemiyormuş kız.
Anneannesi.
Ay PisiGul sana da yani şey yaptık şimdi.
Anneannesi pizza. Aa, pizza.
Ay of yedi anneannem bak elimi yiyor. Yeme beni. Ay yeme beni, yeme beni PisiGul. Yeme beni PisiGul. Demiri ye. Çok tatlı geldi bak seni yesin.
Seni.
Yani yesin derken arkadaşlar biz şakasına söylüyoruz.
Sesi. Sesi.
Tabii ki öyle bir şey olamaz. Küçücük kedicik bize nasıl yesin?
Sesi. Sesi.
Öyle şakasına koy.
Sesi.
Ne oldu?
Sesi.
Ne oldu? Isırdı mı?
Sesi.
Bakayım, bakayım, göster bakayım. Hii, uf. Çok mu ısırdı? Az ısırmış ama çok ısırsaydı ağlardın. Oho. Pati verdi, pati verdi. Bak senin eline ne yapıyor bak. <laughs> Merhaba.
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 Şu emziği bir çıkar ağzından anneciğim ya. At. Of. Yani bir şey de çıkar dedim mi pat yere atar hemen.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Delaba değil, merhaba.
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 Hi.
<laughs> Yaptı.
Bu ne? Bu ne?
Yaptı. Yaptı eline.
Bu ne?
<laughs> Gıdıklıyor mu elini? Elini mi gıdıklıyor senin? Pati ver PisiGul. Pati ver. Pati ver abiye. <laughs> Pati verdi mi?
Pati verdi.
Sen çok mu seviyorsun Pisigül'ü?
Pati verdi.
Hadi çevren çevrencik yap Pisigül'e. Çevren çevrencik. Oradan çıkmış bir tavşancık yap hadi.
Pati verdi bizi.
Ay. Pati verdi PisiGul, evet.
<laughs> Bu ne? Sana.
<laughs> Biz kaydıraktan kaydıracaktık Pisigül'ü ama o sana pati vermeyi tercih etti.
Bu ne?
Ne?
Pati verdi.
Pati verdi. De. PisiGul ne yapıyorsun sen benim oğluma? Öpücük at Pisigül'e. Bir öpücük at Pisigül'e. Oh. Kokulu kokulu öpücük. Kokulu kokulu öpücük at Pisigül'e. Hay Suzuki ne ya Rabbim, öpücük at deyince Suzuki geliyor çocuğun aklına ya. Bir çocuğun aklına öpücük denince nasıl elektrik süpürgesi gelir arkadaşlar? Ay.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Hadi şimdi kokulu öpücük at.
Hadi Dimaz.
Bak. Tamam. Kokulu öpücüğümüzü atalım.
Suzuki.
Baş baş yapalım. Suzuki'yi ben sana veriyorum öpücük atınca değil mi? Hadi at at.
Suzuki bana var. Topu nerede?
Baş baş yapar mısın? Hadi öpücükten lanet gelsin hadi. İstemiyorum öpücük. Tamam. Baş baş yap o zaman. Ay bu çocuk beni hasta ediyor. Hastayım sana anneannem. Hastayım sana. Bak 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 neler yapıyor ya.
Bu ne?
<laughs> Sen çok maymunsun. Baş baş.
Da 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 da.
Hadi aşkım baş baş yap da kapatayım.
Da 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 da.
Allah sen bir. Hadi.
Suzuki ben dedi.
Yok çok inat arkadaşlar.
Suzuki ben dedi.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Top nerede? Top nerede?
Hoşça kalın.
Top nerede?